Tam yirmi senede karar verebildim. Çok korkuyordum tabii. Daha sonrasında karar verdim.
Koleksiyonluk.
Evet, gerçekten özel bir tip. Yıkamasını da kendim yapıyorum. <chuckles> Evimin içine sokacağım. <chuckles>
Evet. Asfalt Kafa kanalına hepinize selamlar dostlarım. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayız. Aynur Hanım'la buluştuk, inandık, başardık. Ondan da rica ettik. Kırmadı bizi, sağ olsun röportaja geldi. Beşiktaş sahildeyiz. Şimdi kamerayı ilk önce manzaranın güzelliğine, ondan sonra Aynur Hanım'ın güzelliğine çeviriyorum. İyi seyirler diliyorum. Aynur Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok mersi. Siz nasılsınız?
Sizleri görünce daha iyi oluyoruz. Aynur Hanım, kırmızı Regal Raptor Daytona V modelini kullanıyorsunuz. Bu e, motoru almanızdaki etken nedir? Nasıl karar verdiniz almaya? Alım sürecinden bize bahseder misiniz?
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, motor kullanmaya nasıl karar verdim, ne kadar sürede? Tam yirmi senede karar verebildim. Çünkü yirmi sene öncesinde arkadaşlarımla artçı olarak sürüş yapıyorduk. Çok korkuyordum tabii. Daha sonrasında karar verdim. Çok araştırdım. Diğer motorları falan da çok araştırdım. En son Regal Raptor'da karar verdim, V motorda ve inanılmaz memnunum. Kızımla çok güzel sürüşler yapıyoruz baş başa.
Yolda giderken insanların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor musunuz?
Aşırı derecede. Ne diyorlar? Çok güzel motorunuz var diyorlar ve yolda, eee, çeviriyorlar, durduruyorlar. Çocuklar bile inanılmaz derecede güzel tepkiler gösteriyorlar. Özellikle kadınlar mesela. Bravo, bravo, bravo yapıyorlar böyle. Yani Türkiye'de bu tür motoru kullanan kadın biraz az maalesef. Dolayısıyla, eee, böyle bir şeyle karşılaştıklarında da çok güzel tepki gösteriyorlar. Ben de bu tepkiden çok memnunum.
Ben sizi ilk gördüğümde yani böyle ünlü birisi gelse anca bu kadar dikkat çeker. Öyle bir dikkat çekici gelişiniz vardı.
Evet, evet. Çok havalıyız.
Ben etkilendim. Evet.
<chuckles> Canım motorumla çok havalıyız.
Rengi de çok güzel bir seçim.
Evet, çok.
Peki motorunuzun beğenmediğiniz yanları var mı?
Beğenmediğim yanı yok. Sadece iki yüz elli C C. Keşke dedim, hani bu benim ilk motorum. Bununla öğrenmeye başladım ve şimdi bana mesela az gelmeye başladı. Hani daha yüksek C C'li mi alsam diye şu anda bir yıl olmasına rağmen tek şey mesela hani önde hızlı gidenlere çok yetişemiyorum.
Evet.
iki yüz elli C C olduğu için ama daha yüksek C C'sini en kısa zamanda alacağım inşallah. Ama yine de bunu da satmak istemem, çok beğeniyorum. <chuckles> Evet, gerçekten özel bir tip.
Koleksiyonluk. Peki trafikte herhangi bir zorlukla ya da güzellikle karşılaşıyor musunuz bir kadın motosikletçi olarak?
Yani zorlukla daha henüz hiç karşılaşmadım. Sanırım kadın olduğum için, eee, ve böyle heybetli, güzel, eee, kırmızı bir motorum olduğu için çok güzel böyle tepkiler gösterdikleri için de sıkıştırmaya falan böyle belki de vakit bulamıyorlar, bilmiyorum.
Erkekleri daha çok sıkıştırıyorlardır. Beni hiç sıkıştırmıyorlar onlar. Ya, güzel tepkiler alıyorum trafikte. Zorlanmıyorum hiç yani.
Evet, klasik olması, yapı model olması daha saygın.
Evet, evet. Evet, değişik geliyor insanlara. Evet, saygın. Gerçekten öyle. Saygı görüyoruz trafikte.
Peki yeni başlayacaklara önerir misiniz? Motosiklet kullanmaya yeni başlayacaklara.
Kesinlikle öneririm. Eğer ben kullanıyorsam herkes kullanır. Mesela, eee, şöyle tepki aldım ilk zamanlarda ve hâlâ da söyleyen çok oluyor. "Neden scooter kullanmıyorsunuz?" diyorlar. "Hemen bunu satın scooter alın." falan. Ya diyorum ya bu bana, hani, "Sana büyük değil mi?" diyorlar ama bence küçük, eee, C C'li motorlar trafikte daha da tehlikeli olabilir. Hafif olduğu için kaza şeyi olabilir. Rüzgarlarda falan biliyorsunuz o, ııı, küçük motorlar, özellikle scooter'lar falan daha tehlikeli oluyor. Ben bunu öneriyorum. Ben kullanıyorsam herkes kullanır. Kolay yani, sürüşü çok kolay. Mesela böyle kollarınız ağrımıyor mu diyorlar. Aslında ağrımıyor yani şu şekilde gidersem daha çok kamburum çıkar. Daha bu inanılmaz keyifli. Böyle evimde koltuğumda oturuyormuşum gibi çok keyifli bir sürüş yapıyoruz.
Uzun yola gittiniz mi hiç?
Gittim. Nereye kadar gittim? Aslında Bozcaada'ya gidecektim de başka arkadaşlar takıldığı için arabayla gitmek zorunda kaldım ama tek başıma Bozcaada'ya gidecektim bununla. Şile'ye kadar gittim geldim. Göktürk'e falan gidiyorum. Oralar uzak. İnşallah yapacağım. Tek başıma da olsa yapacağım yani uzun yol, ııı, sürüşü. Bence tek başına daha keyifli uzun yol sürüşü. Uzun yola çıkmadan öncesinde zaten bakımlarını hiç aksatmıyorum. Hiç aksatmamak gerekiyor. Eğer aksatırsan herhâlde bunu sizler de biliyorsunuzdur, daha fazla masraf çıkartabilir. Dolayısıyla da ben motor tekniğinden anlamadığım için başıma böyle kötü bir şeyler gelmemesi için düzenli bakımlarını mutlaka ve mutlaka kilometresini, hani bir kilometre bile geçince geçmesine izin vermiyorum. Hemen yağ bakımına, zincir bakımına, bütün bakımlarına, bütün, eee, bunlar birazcık böyle, eee, sarsıntılı bir motor olduğu için bütün vidalarını falan mutlaka şey yaptırıyorum, işte sıkılaştırtıyorum, gevşiyor zamanla çünkü. Yıkamasını da kendim yapıyorum. <chuckles> Çünkü yıkamacılar böyle çok fis, eee, fış diye böyle bir şey sıkıyorlar, her tarafına su geçiyor ve, eee, arıza çıkartabiliyor. Dolayısıyla ben bunu süngerlerle falan böyle kendim her pazar günü mutlaka temizliyorum. Tavsiyemdir, kendiniz yıkayın veya güvendiğiniz yıkamacıya götürün.
Motosiklet çocuk gibidir.
Evet.
Kendin baktıkça, kendin sevdikçe daha güzelleşir, daha değerli.
Aynen. Ay, neredeyse evimin içine sokacağım.
Evet.
<chuckles> Ben bunu otoparka götürüyorum. Otoparkta bir sürü motorlar falan var böyle. Benim motorumu bir görseniz üstünü falan kapatıyorum böyle kediler şey yapmasın diye evden bir koltuk örtüsü falan getirdim. Öyle her tarafını sarıyorum, sarmalıyorum. Aman bir kedi gelip şey yapmasın, tırnağını geçirmesin falan diye çok özen gösteriyorum motoruma.
Son izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj, bir tavsiye yeni başlayacaklara var mıdır?
Vallahi hiç çekinmeden özgürce trafikte sürüş yapabilirsiniz. Özellikle bu motoru da tavsiye ediyorum. Çok rahat, inanılmaz rahat ve öyle çok da bakımları falan çok, ııı, pahalı motor da değil. Düzenli bakımlarınızı yaptırırsanız size asla masraf çıkartmaz, keyifli sürüşler yaparsınız. Tavsiye ediyorum.
Evet, çok güzel. Daytona'dır, Pilder'dır. Yani Regal'in motorları tamamen fiyat performans motor.
Evet.
iki milyonluk görüntüye iki yüz bin liraya gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Çok diyorlar ki bu çok pahalıdır şimdi falan diyorlar. Ne kadar diye soruyorlar. Ya o anda şey yapamıyorum böyle, söylemek de istemiyorum. Çok pahalı, çok pahalı diyorum mahsus. <chuckles> Aslında fiyatı uygun, heybetli, gösterişli bir motorun uygun fiyatlı olması da çok cezbedici tabii ki.
Evet, ülkemizin ekonomik şartları ortada olduğu için yani bu makinelere biniyoruz.
Evet.
Biz de isteriz, gönül ister yani bin beş yüz liralık makinelere bindim ama bunlarla da mutlu olabiliyoruz.
Evet. Aynen, hem havalı hem ucuz.
Evet.
<chuckles> Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum Aynur Hanım. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Bu güzel röportaj için de ağzınıza sağlık. Asfalt Kafa izleyicileri. Hepinize selamlar, sevgiler.